Merhabalar. Bugün ön çapraz bağ dizimizin önemli bağlarından bir tanesi biliyorsunuz. Dizde 4 tane önemli bağ var. Birincisi ön çapraz bağ, dizimizin ortasında ve önde yer almakta. Diğeri arka çapraz bağ. Bu ikinci önemli bağımız diyebiliriz. Bir de iç tarafta iç yan bağ var ve dış tarafta da dış yan bağ var. Bunların arasında önem sırasında ön çapraz bağ en önemli bağımız olarak dizimizde sayabiliriz. Çünkü ön çapraz bağ koptuğu zaman dizin balansında, stabilitesinde yani sağlamlığında, düzgün hareket etme kapasitesinde bir bozulma olur. Ön çapraz bağ iki şekilde bozulabilir. Bir tanesi genelde spor yaralanmalarında ani darbelerle dizin burkularak ön çapraz bağın sağlamlığının sonuna kadar kullanılarak ön çapraz bağın aniden kopmasıyla olur. Bu çok fark edilir bir tablodur. Genelde hasta bunu fark eder. Dizi aşırı derecede canı yanar ve dizinde süreç içerisinde yaklaşık bir 12 saat, 1 saat içerisinde, 12 saat bir gün içerisinde bir şişlik meydana gelir. Çünkü ön çapraz bağ sinovya dediğimiz bir zarla sarılı olduğu için ve bu sinovya dediğimiz zar aşırı derecede damarlı bir doku olduğu için ön çapraz bağ koparken o sinovya da gayri ihtiyari zarar görür ve bu zarar görmenin sonucunda oradaki bazı damarlar koparak dizin içerisine kanama olur ve dizin aşırı derecede şişmesine neden olur. Ön çapraz bağ genelde akut olarak bu şekilde kopar. Bir de peyderpey süreç içerisinde lif lif, mesela bunu 1000 lif olduğunu düşünelim ön çapraz bağın. İşte 2-3 tane koptu, 3-4-5 tane koptu, 2-3 tane daha koptu gibi süreç içerisinde küçük küçük travmalarla veya benzeri olaylarla da zaman içerisinde yavaş yavaş da kopabilir. Genelde bunlar biz dar noç diyoruz. Yani dizin içerisindeki kemik yapının ön çapraz bağ kopartmaya eğilimli olması olan vakalarda yavaş yavaş lif lif kopma söz konusu olabilir. Ön çapraz bağ koptuğu zaman demin de söylediğim gibi dizde çok aşırı derecede şişlik olur öncelikle. Böyle bir şüphemiz varsa bir spor yaralanması geçirdik. Genelde kopma anında hasta İngilizce'de pop denir, bir kopma sesi hissedebilir dizinde. Böyle bir durum olduğunda tabii ki ilk önce bir ortopedi ve travmatoloji doktoruna gidip muayene olmak gerekebilir. Çünkü Dizin spor travmasıyla birlikte illa ön çapraz bağ kopacak değil. Mesela diz kapağı geçici olarak çıkıp yerine oturabilir. Kıkırdaklarda bir sıyrılma ve kırılma, kopma olabilir. Bunlar daha acil müdahale edilmesi gereken şeyler söz konusu olabilir. O yüzden ön çapraz bağ kopuk olduğunu düşündüğümüz zaman ilk önce bir ortopedi ve travmatoloji doktoruna randevu alıp gidip ya da acil durumlarda da acilen gidip muayene olmakta fayda var. İlk kopma anında mutlaka MR çekmek gereken, röntgen ve benzeri şeyler çok anlamlı değildir ön çapraz bağ. Çünkü ön çapraz bağın görülebildiği görüntüleme sistemi manyetik rezonans görüntülemedir. Yani MR'dır. MR çekip bu teşhis konulabilir. Yalnız diz çok şişken çekilen MR'larda birazcık ödem ve kanama fazla olacağı için görüntüler çok abartılı ya da eksik olabilir. O yüzden de bu teşhisten şüphelenildiği süre içerisinde ilk MR'da, daha sonra diz daha sakinleştiği zaman bundan 15 gün, 3 hafta, 1 ay sonrasında daha sakinleştiğinde diz bir daha MR çekilmesi gerekebilir. Ön çapraz bağ ne zaman ameliyat edilir? Aslında bu çok farklı bir soru. Ne yönden farklı? Çünkü kişiden kişiye değişebilecek bir şey konuşuyoruz. Ön çapraz bağ her zaman ameliyat edilmeli mi? Bunun cevabı hayır. Belli bir yaştan sonra ön çapraz bağın ameliyatlarını çok önermiyoruz. Burada tabii hasta seçmek önemli ameliyat için. Yaş her zaman aynı şey değil. Mesela hiç spor yapmayan, neredeyse hiçbir bedensel hareketi olmayan, ameliyat olmamak için birçok sorunu olan 40 yaşındaki bir insanla kendine çok iyi bakmış, çok spor yapmış ve hala sporsuz yaşayamayacağını düşünen 60 yaşındaki adam aynı şekilde değerlendirilmemeli. Bunlara farklı bakmalıyız. Yani hasta seçmek derken hastanın ihtiyaçlarına göre bir takım şeyleri belirlemek lazım. Yani 60'lı yaşlarda kolay kolay bu ameliyatları yapmıyoruz ama gerçekten bu tarzda bir hasta karşımıza çıktığında ve semptomatikse, sorun yaşıyorsa, günlük hayatında problemler oluyorsa, spor yapmak konusunda sıkıntılar yaşıyorsa o zaman ameliyat da edilebilir. Böyle keskin sınırlarımız bu konuyla ilgili yok. Ama genel felsefe şu: Ön çapraz bağ kopuğu olduğu zaman bir kere el frensiz arabaya benzetirim hastalara anlatırken ben bunu. Yani el frensiz bir arabayı yokuşta bırakmak çok tehlikelidir. Her an ne yapacağı belli olmaz. Ön çapraz bağ yokluğu da buna benzer. Ne zaman başınıza bir şey geleceği belli olmaz. Ön çapraz bağ ilk önce koptuğu zaman çok ağır, dizi şişer, hasta korkar. Ama süreç içerisinde bu gitgide azalabilir.
Buradaki sıkıntı şu, azaldığı zaman hasta semptomatik bir takım sorunlar yaşıyor mu? Dizde boşalma oluyor mu? Dönme oluyor mu? Çünkü bu boşalmalar ve dönmeler sırasında o iki kemiğin arasında, yani femur dediğimiz uyluk kemiği ile tibia dediğimiz kaval kemiğinin arasında menisküs ve kıkırdaklar söz konusu. Bu gereksiz hareketlerle, ön çapraz bağın olmamasından kaynaklı gereksiz hareketlerle bu menisküsler zaman içerisinde yırtılabilir, dejenere olabilir, kıkırdaklarda olmayacak bozulmalar olabilir ve diz ön çapraz bağ yokluğunda gitgide yaşlanma riskiyle karşı karşıya kalır. Biz bunu yaklaşık 15-20 yıllık bir süreç olarak tahmin ediyoruz. 15-20 yıllık bir süreç içerisinde diz yaşlanır. 20 yaşındaki bir insanın ön çapraz bağ koptuğu zaman bakış açımızla 60 yaşında ön çapraz bağını kopartan insana bakış açımızın arasındaki farkın ana temeli aslında budur. Yani biz o insanı gözden çıkarttığımızdan değil, 20 yıl sonra 60 yaşındaki insan 80 yaşında olacak ve dizi kireçlenmiş olacak. 80 yaşında neredeyse 3 kişiden 2 kişiden birinin dizi kireçli. Yani çok sürpriz bir durum değil. Ama 20 yaşındaki bir insanın ön çapraz bağ koptuğunda 40'lı yaşlarda dizinin bozulması demek bu ki buna izin vermek çok akıllıca ve mantıklı bir iş değil. Biraz bu iş ön çapraz bağ ve ameliyat doktorla beraber, o hastanın ihtiyaçlarıyla beraber karşılıklı konuşularak belirlenmesi gereken bir şey. O yüzden keskin sınırlar hiçbir zaman beklemeyin.